Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncuları kel hallerine bakacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz eğlenceli videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Dizide Pelin karakterini canlandıran Zeynep Saadet Doğangün. Dizide Asya karakterini canlandıran Tuana Naz Tiryaki. Dizide Bora karakterini canlandıran Alperen Efe Esmer. Dizide Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç. Dizide Efsun karakterini canlandıran Mona Çalış. Dizide Savaş Hoca karakterini canlandıran Mehmet Emin Kadıhan. Dizide Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan. Dizide Fikri Hoca karakterini canlandıran Burak Alkaş. Dizide Haluk karakterini canlandıran Hayrettin. Dizide Ceren karakterini canlandıran Alisa Sezen Sever. Dizide Salih Hoca karakterini canlandıran Yusuf Gökhan Atalay. Dizide Cenk karakterini canlandıran Berat Efe Parlar. Dizide Arda karakterini canlandıran Deniz Erayvaz. Dizide Rüya Hoca karakterini canlandıran Sera Tokdemir. Dizide İskender karakterini canlandıran Çağan Efe Ak. Tozkoparan İskender hakkında bu tarz eğlenceli videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.